Herkese iyi akşamlar. Ben İsmail Dümbelek. Alfheim Haber, hoş geldiniz sayın seyirciler. Bu bültende ölümün kıyısından döndüm diyebilirim. Kadınlarımıza laf eden bir Felix isminde bir şahıs, ben onları haber yaptım diye beni yalan habercilikle suçlayıp peşime adam taktırıp beni öldürtmeye çalıştı. Evet, bu haberlerin detaylarını birazdan sizlerle paylaşacağız. İlk haberimize geçelim. Bir tane kendini bilmez bir yaşlı sürücü motel önündeki vatandaşlara çarpıp ardından bana da hiç arkasına bakmadan devam etti. Sayın seyirciler, gördüğünüz üzere sarhoş sürücü
Polisi çağırsın birisi ya, polisi çağırsın.
Yani ama şöyle bir şey var.
Yani
Dediğinde haklısın.
Gel gel kenara.
Aman aman aman.
Vatandaşı ezdi ve gidiyor. İnsanları eziyorsunuz. Ha? Adamı ezdin orada, hiçbir şey yapmadan gidiyorsun bir de gözlükle.
Oğlum 3 2 1 başla desene Buğra.
Bak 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 bak. Hey.
Ne dedin oğlum, sesin gelmiyor.
2 1 başla.
Evet, gördüğünüz üzere sayın seyirciler, ezdi gitti adam. Evet sayın seyirciler, bu haberimizde insanlıktan nasibini almamış bir vatandaşı göreceğiz. Adı Felix'miş. Şehrimizde yaşayan kadın vatandaşlarımıza hakaretler etti. Hatta bir tanesinin elbisesinde desenler olduğundan dolayı dürüme benzetti. Devamını izliyoruz.
Hayır, kendi kendine tokat attın, şimdi bizim üstümüze yıkıyorsun.
Burada kadınlığınızı kullanamazsınız. Kusura bakmayın.
Kullanacak bir şey yapmıyoruz ki ama.
Şimdi kadınları neyse.
Senin numaran neydi?
Konuşamam.
939 27
Çok ayıp gerçekten.
Konuşursam-
Senden hiç beklemiyordum yani bu hareketleri.
Ha, dur, onu ben bir yazayım.
O kadar şey bir adama benziyordu, ne bileyim. Saygılı falan.
Ben zaten hala öyleyim.
Aynen, çok saygılı.
Fark ettiyseniz hala ağzımdan bir küfür çıkmadı.
Hayır, yalan söyleme.
Felix öyledir zaten.
Ağzımdan hala bir küfür çıkmadı.
939 27 30.
Bu da gitsin üstünde değiştirsin, bildiğin dürüme benziyor.
Aa, bakın hakaret ediyor.
Hala hakaret ediyorsun.
Evet, hala yani kadının kıyafeti sana ne yani?
Lan.
20 kaçtı?
Kusura bakmayın ama 2 saattir siz burada adamı yere soktunuz,
Konu onun
27 30.
çıkardınız yani, o da çok şey yapmayın yani.
Hakkımda Twitter'da şeyler.
Evet sayın seyirciler, şu an alçak bir vatandaş hanımefendi laf ediyor.
Herkes gördü yani.
Aa!
Ben de haber ekibi
Hayır,
Evet.
Yok, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
bu şahsı haber bülteninde yayınlayacağım
Hayır, şu an yanlış.
Çek, çek, çek.
efendim.
Yanlış anlaşılma.
Yanlış anlaşılma var, yanlış anlaşılma.
Tüm olayı çıplaklığıyla yaşadım, şahit oldum.
Ya şu an ya, Doğru.
Aa, yalan, yalan.
Hiçbir şey, hayır, hiçbir şey yok.
Anlatabilir miyim haberci bey?
Efendim anlatacak bir şey yok.
İsmail Dümbelek Bey, lütfen.
Siz resmen hanımefendiyi suçladınız giyimiyle, adabıyla, böyle olur mu?
Var. Asla. Asla, hayır, inan, hayır.
Ama asıl konumuz o değil.
Hayır.
Bu insan beni burada ayırıyor herkesten.
Kusura bakmayın.
Ötekiler de buna şey yapıyor yani.
Felix Bey bir şey soracağım.
Bilir misiniz? Ben buradan içeri girerken arkadaşlar ters yönden geri geri bana çarptılar. Üstüne bana tokat attılar. Üstüne hakkımda iddialar bulundurdular. Twitter'a sapık Felix diye yazdırdılar. Şöyle aha da sağ yanağımda tokat izini görebilirsiniz. Hala kırmızı. Sonra ben vurdum diye kendilerini yere attılar ki darp raporu alabilsinler. Bir de benim kucağıma atlıyor. O da ayrı bir konu.
Ay yalan söylüyor ya.
Ay.
Ya konuşmasından belli yalan oldu.
Hayır. Hayır, senin konuşmanın belki.
Ben hayatımda ne küfür etmişimdir, ne yalan söylemişimdir.
Hayır, ne alaka? Bayağı.
Sen
Sen nerede? Sen nerede?
Sen nereden?
Sabahtan beri burada mıydın yani?
Niye? Allah Allah.
Sabahtan beri olayda olan benim zaten.
Niye?
Sen ne diyorsun?
Niye?
Siktir olup gitsek daha iyi olacak biliyor musun?
Kesinlikle. Şimdi haberci bey, şurada fark ettiyseniz ne zaman doğru söylesem üste çıkmaya çalışıyorlar ve hep birazdan konuşuyorlar ki beni bastırabilsinler.
Aa, beyefendi gördünüz ama bana dürüm falan diyor.
Biz kısık sesle olmaz
Bana dürüm falan diyor kendisi. Görüyorsunuz.
Evet.
Dürüm diyor bana yani. Beni burada insanların dışı şeyine içinde dışında ya.
Psikolojim bozuldu.
Peki efendim bu
İçinde beni farklılaştırmaya çalışıyor.
Yani daha
Reis bu arada bir şey söyleyeceğim.
Taraflı habercilik yapıyorsunuz.
Bir şey söyleyeceğim.
Ben böyle bir
Bana paspasım ol dedi. Paspasım olacaksın dedi.
Nereye geçiyorsun?
Haberci Bey beni zorla kucağına aldı, öpmeye çalıştı. Sonra ben istemeyince de bana kaşar dedi bu.
Felix.
Peki beyefendi ne diyorsunuz bu iddialara?
Hadi özür dile, siktir ol diyorum.
Var yani.
Yalanlama.
Herhalde
Bence de özür dile bro.
Hayır.
Bro özür dile.
Bunlara-
Hayır, bir dakika.
Bence
Telefonu çalıyor.
Biz niye özür dileyelim Allah Allah.
Oğlum çok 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 uzuyor. İşte
Asya yardım et bana, bunlar bana suç atıyor.
Sana
Otoparktayım, motel altı otopark.
Tam karşılıklı özür dileyin.
Şimdi beyefendi, ben asla özür dilemem çünkü bunlar haysiyetsizce bana benim üstüme oynuyorlar. Twitter'da haksız
Biliyorsunuz yalan söylediği için artık konuşamıyor öyle.
Evet.
sinirim. Haberci bey, taraflı haber sunmayın lütfen.
Arkadaşlar.
Şimdi benim karakterimi bilen burada çok insan var haberci bey. Ben asla ne bir küfür etmişimdir bu zamana kadar, ne böyle terbiyesizce davranmışımdır.
Şimdi Ferit Bey, senin burada yaptığın şeyi o kızlar görmedi ki ama yani.
Olsun, bakın burada beni destekleyebilecek çok kişi var.
O zaman bir şey söyleyeceğim.
Şey nasıl olabilir?
Biz de 10 tane arkadaşımızı çağıralım, gelsin desteksin. Nasıl fikir?
Ha, tamam hadi git.
10 numara.
Öyle olmuyor. Ben
On numara.
Nasıl öyle olmuyor ya?
Öyle olmuyor işte.
Öyle olmaz, öyle olmaz.
Ama bu adamın yaptığı o şekil.
Şimdi görgü şahidi varsa olur. Şahit yoksa olmaz.
Var, görgü şahidi var.
Tamam, bu adamın yaptığı o şekil ama.
Hocam diyor ki şey hanımefendileri çağır diyor ki gelin gelin diyor, beni savunun diyor.
Aa, var mı kamera kayıtları?
Ya bu adamın yaptığı bu yani.
Bak şurada kameralar var, bak kamera var.
Hocam ne kadar ayıp ya. Hocam, hep üzerine oynanıyor ya.
Hayır hayır. Bu adam burada çok kişi biliyor yani.
Abi şimdi uzatmanın bir anlamı yok.
O anlamda.
Rapor almak isteyen var mı? Darp raporu.
Ben
Gerek yok, bende görünüyor zaten.
Görünüyor değil, öyle bir şey yok, öyle bir şey yok.
Bak görüyorsunuz doktor bey, darp raporu verin gideyim ben.
O rapora bunu şey yapman lazım.
Evet sayın seyirciler, bu izlediğiniz haberdeki Felix isimli şahıs beni yalan habercilikle suçladı ve peşime adam taktırmış beni öldürtmek için. Yolda ben arabayla giderken beni arabadan attı, beni bayıltmış. Ben bunu kendime gelince sokak kameralarından fark ettim. Bu şahıs hakkında gerekenin yapılmasını istiyorum.
Şu an vatandaş üstüme koşuyor, hiçbir şey yapmamışken gördüğünüz üzere. Bakalım neler yapacak. Uzak dur, uzak dur, uzak dur. Aa! Aa! Vurma. Görüyorsunuz hiçbir şey yapmıyorum. Bakın. Haber yapmamı engelliyor. Aa! Vurma lan. Vurma. Aa! Öyle düşersin. Bak hiçbir şey yapmadım. Böyle bir şey olamaz ya.
I'm from LC, you amateur.
Görüyorsun. Aa! Vuruyor, çok kötü vuruyor. Uzaklaş lütfen, bak bir şey yapmak istemiyorum. Özgür basın. Engelleme. Aa! Aa!
I'm from LC, amateur.
Aa, gene kaçıyorum. İzin vermiyor. Aa! Vurma. Aa! Uzaklaş.
Evet sayın seyirciler, ben İsmail Dümbelek, Alfheim Ana Haber Bülteni'nden bugünlük bu kadar. Diğer bültenlerde tekrardan görüşmek üzere. Mutlu kalın.